Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı sizler için Yemin dizisinin setinden yepyeni görüntülerle geldi arkadaşlar. Muhteşem dizilerimizden biri olan Kanal 7'nin fenomen dizilerinden olan Yemin dizisinin yeni sezon bu akşam ekranlara gelecek ve sabırsızlıkla beklediğimiz dizimizin yeni sezon bölümünün ilk görüntülerini izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın.